Üf. Wilson. Ne kadar çok tuzağım var. Toplamaktan yoruldum lan sen tuzak. Aa, kayıt başlamış. Hepinize bak gene tuzak mı kurdum. Bak yayındayım. Ben şunu vahşice ısıran da gör. Nyam nyam nyam. Puh. Ya korkma lan. İade ettiğim şeyleri de almamış. Nyam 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 nyam. Puh. Ne oldu lan göbekli? Göbeğin gözüküyor. Ne oldu, gelemiyor mu? Evet, burada Wilson'u gözetleme amaçlı bir mankenimiz var. Burada tuzakları, her şeyi var. Vana bile koydum. Sızıntı olursa tamir eder. Evet. Dur dur, daha görmedim bir sürü şey. Yani ben bunun tuzaklarını toplaya toplaya bittim bittim. Dolabımdaki yemekler gitti. Bak. Bak. Sen bana enayi mi demek istiyorsun? Yap. Ya şu tuzak. Bıktım. Allah uçtum. Ulan keşke bir tane maymuncuk koysalar da istediğimi yapsam. Şu bagajı açsam da. Yeni eşya ekseler. Ne oldu lan? Gelemiyor mu? Sen de bugün çılgınlık yapacağız. Hazırım de işte böyle hazırım der. Böyle hazırım der. Dostum. Merhaba. Tüm yemeklerimi sana bağışladım. Sahip çık. Fasulye bile verdim. Kek bile verdim. Yani dolabımda ne varsa verdim adama. Tuzak bile koydum. Aman aman şu tuzaklı yere girmeyeyim de crash veriyor. Crash veriyor o tuzak. Al seni. Bak. Eşşoğlu eşek. Sen adam olma. Değil mi? Hop çıkarım böyle. <gasps> Adama ne yapmış? Yok yok, adamın her şeyi. Ne diyorum ben? Dostum. Bak. Bak adama zarar vermişsin, yürü git. Puh. Ulan mini minnacık şey lan. Aa, içi boş. Umarım bunu beğenirsin. Puh. Ulan adam mini minnacık şeyle hemen bayılıyor.
Nyam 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 nyam. Puh! İyi haber. Wilson gitti ama artık şemsiyemiz yok. Kötü haber de bu. Ula adama tuzak mı kursak? Şuna bak, adamı canlı canlı yapmış. Aman. Oha, bu ne kadar ağır lan. Fırlatamadım. Oğlum sandalye bile atmış lan adama. Al tutkal. Aman süt renginin tutkal. Bu manken sonuçta, adam değil ya. Tutkalla çalışır bence. Adam tablo bile atmış adama ya. Kardeşim iyi misin? Nefes almıyor. Hafıza atmıyor. Galiba mezar yapmamız gerek. Kardeşim sana neresi mezar olsun? Şu kutuların olduğu yer mezar olsun. Çekelim bu kutuları. Allah adama yazık ettik. Tamamdır. O ayakta. Oha, ne yaptım adama? Toprak yok, bu yüzden ancak bununla örteceğiz. Allah rahmet eylesin. Aman eylesin diyorum, eylesin. Oh, örttüm. Bu da mezar taşı olsun. Şurayı da bak bak, beni bekliyor terbiyesize bak. Ben sana bir güzel tutkal atayım da gör. Oo. Ulan kör adam. O son tutkal. O kesinlikle kötü tadı. O kamerayı etkisiz hale getirmez miyim ben şimdi? Hı. Allah! Kendimi yakalattırdım. Aferin paşama be. Sen şimdi sıkılmanı geçirttirmişsindir. Hop. Bir sona atalım bunu, iade ettik bir sona. Bakın arkadaşlar, süs var. Ve yine kapan, mıknatıs, mavi anahtar, kırmızı anahtar, kumanda. Önemli benim için kumanda. Ve bakın burada iki kardeş araba sürüyor. <laughs> Kaç. Kaç kaç, yoksa ben de adam gibi olacağım. Abo, şemsiye yoktu. Acaba bu şemsiye sayılıyor mu lan? <laughs> Ula bir tabanca olsaydı ta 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 yapardım. Ama işte tabancam yok. Ulan şemsiye diye bunu aldım. Bak orada mezarlık olması gerek. Evet. Orada da Allah! Wilson yüzünden tren çarptı. Oh, şunu şu alanın. Şurada bir oda var. Adamın çöpten yemeğini bile aldım. Çöpten bulduğum şeyi bile buldum. Hatta çöpü bile buraya koydum. Buz kabuğu vardı, o da gitmiş. Yerde bulmuştum. Ezmiş insanlar. Ve tutkal dolu her şey. Aa, tabancayı sipariş etmiş bu. Burayı boşaltıp Wilson'a mezar yaparız. Hatta şimdi boşaltalım. Mezar yapalım. Wilson'un çöp neresi? Wilson'un bahçesi. O yüzden Wilson'un yemeği. Bu kutular en son. Bunlar kapalı kutu, açık kutular daha sonra. Şu minik kardeşi mikrofonu almak için kullandım. Kardeşim sen bence yat artık. Seni bir yatağına götürmem gerekiyor. Bak kapan bile attım. Tamam, burası olur. Yeter. Kardeşim ye bakayım, sen yeterince yoruldun bence. Biraz da ben gözetleyeyim Wilson'u yani. Adama çok yaptırdım. O ne lan? Kamera. Eve bile kamera sığmıyor. Kardeşim sen burada yat rahatça. Keyif o. Kardeşim dışarıya bakma. Sen yoruldun bence. Adamın hayatını gözetlemekle geçirdik. Geçirdik yani. Adam uyumayı bile istemiyor artık. Yani günlerdir bunu böyle çalıştırdım ben. Kardeşim uyur musun lütfen? Yalvarırım. Bak ben senin patronum. Uyu. O yerde uyu demedim. Evladım lütfen uyu. Tamam. Ne? Hah, uyuyor. Sessizce şu lambayı da al.
Adamı sıkacağım. Abo. Oh, kurtulduk. Kolamı içeyim de gideyim. Ah. Kitap alıp okuyayım. Din kültürü ve yasaklar. Kültür gelsin. Yasak değil. Allah. Bunu çok özlemişim. Ve bu Wilson'un cam kırmalarını da özledim. Wilson. Özledim seni. Çık dışarıya. Çık dışarıya. Wilson. Ya mini minnacık kitap. Çimiyanco, çimiyanco. Ne? Adamın içinden geçti çiçek. Yok. İnsanın özel güçleri var. Ben artık bu şunları koyam. Sanki atom savaşına çıkıyorum ya. Aa, alınmıyor. Aa. Kapanı açık açık aldım lan. Mamma mina. Sipapapalubila. Ale mama oa. Alumila sipapapalubila. Ale mama bila sipapapalubila. Ale mama mila sipapapalubila. Ale mama mila sipapapalubila. Ale mama mila sipapapalubila. Ale mama mila sipapapalubila. Ale mama mila. Vay. Öf, kaç gündür bir şey yemediğim için çamaşır suyu yiyorum. Ve maymulos tava. Bunları yiyorum kaç gündür. Şuna bak. İçini yemişim. Aa, kapan yakalamıyor beni. Yakala beni! Aa, bu kurumamış. Ondan. Ben de niye sürekli böyle oluyor diyordum, geçiyordum içinden.
Wilson. Wilson al. Yemeğimi paylaş. İnsanlık da yaramıyor buna. Dostum. Dostum al. Maydanoz oha. Adam maydanozun üstüne gitti. Tarihi geçmiş bunu. Zaten vermek istesem vermezdim. Yam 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 yam. Tava. Tavada maydanoz pişiriyorum. Şöyle bir çamaşır suyu dökelim. Tamam. Biraz da yumurta katalım. Hop. Kattım. Biraz da kapan katalım. Kapanlı şey güzel olur. Oha. Birazcık da içine kırılmış televizyondan katayım. Hop. İşim bitti benim burada. Yemeğim pişiyor. Pişiyor yemek. Yemek.